Hem susuzluk hem de ulaşım. Büyük sorunla başa çıkmaya çalışıyorlar. Kahramanmaraş'ın çok da uzak olmayan bir köyünden bahsediyoruz. Kuyudan su çıkaran, hastalarını sırtında taşımak zorunda kalan köylülerin görüntüsü 2020 Türkiye'sine yakışmayan türden.
15 kilometreden su getiriyor arabalarla. Yolumuz yok. Çocuklar okula gidemiyor. Banyo yapamıyor.
Ekrem yardım et.
Hasta annesi de inliyor, onu iki büklüm sırtında taşıyan oğlu da. Patika yoldan ana yola çıkmak, oradan da bir araba bulup hastaneye ulaştırmak için çaba. Görüntü 2020 Türkiye'sinden Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesine bağlı Bulgurkaya mahallesinden.
Böyle perişanlık. Yıl 2020 demiş. Hala yolumuz yok, suyumuz yok.
Bekir Uşağı Obası olarak da bilinen bölgede yaşayanlar yıllardır su ve yol sıkıntısı çekiyor. Başvurmadıkları yer kalmadı. Seslerini duyan yok. Bölge halkının çoğunluğu 65 yaş üstü ve özellikle pandemi döneminde yaşadılar en büyük zorluğu. Yerleşim yeriyle ilçeye ulaşmalarını sağlayan ana yol arasında 2 kilometrelik mesafe var. Toprak yapısı nedeniyle ana yola araçla ulaşmak da zor. Bir noktaya kadar varabilenler yolun kalanını yürüyerek aşmak, hastası olan da hastasını sırtında taşımak zorunda.
Hayvanlarla aynı kuyudan su içmekteyiz. 2020 olmuş, 40 yaşındayım ben. 40 yıldır su yok. Yetkililerden bildirdiğimiz halde bize bir yardımcı, bir cevap gelmedi.
Mahalledeki bir diğer sıkıntı da su. Hayvanlarıyla birlikte su kuyularının olduğu yerlere gidenler keçilerinin, koyunlarının su içtiği yerlerden dolduruyor bidonlarını. Çoluk, çocuk, kadın, erkek her gün bidonları sırtlanıp orman içinden, kayalıkların arasından yokuş yukarı çıkıyor, nefes nefese evlerine varıyorlar.
Yağmur suyu mu bunlar?
Ha, yağmur suyu ondan. Niye de başka yok.
Sorunu yaşayanlar yıllardır defalarca CİMER'e, il ve ilçe belediyelerine, kaymakamlığa, valiliğe yazılar yazdı. Şikayette bulundu, çare istedi. CHP Kahramanmaraş Milletvekili Ali Öztunç da Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'a konuyla ilgili soru önergesi verdi. Ancak henüz yanıt yok. Koronavirüs salgınında da hem susuzluk hem de hastalarının hastaneye ulaşımı nedeniyle büyük sıkıntı çeken mahalle sakinleri sorunlarının bir an önce çözüme kavuşturulmasını bekliyor.